Ülkemizde organ yetmezliğine bağlı olarak organ nakli bekleyen hasta sayılarımız her geçen gün artış göstermektedir. Organ bağış sayıları çok düşük seviyede seyretmekte ve tedavisi yalnızca organ nakline bağlı olan hastaları, hastalarımız maalesef ki hayatlarını kaybedebilmektedirler. Bu yüzden organ bağış haftasında organ yetmezliğine bağlı hastalarımızın daha sağlıklı yaşayabilmeleri için organ bağış sayısını ve organ nakil oranlarını artırmak bakanlığımızın hedefleri arasındadır. Bilindiği gibi üç dokuz Kasım Organ Bağışı Haftası olarak kutlanmaktadır. Bu nakil bekleyen hastalarımız için bu haftanın en verimli ve en güzel şekilde kutlanması, organ nakli bekleyen hastalarımız için umut verici olabileceği gibi aynı zamanda vatandaşlarımızın ve sağlık çalışanlarımızın organ bağışı için farkındalık oluşturacaktır. Bu da organ bağışı noktasında daha fazla bir artışa neden olacaktır. Bir gün bizler veya bir yakınlarımı, yakınlarımızın da organ nakline ihtiyacı olabileceği bilinciyle on sekiz yaşını doldurmuş Çankırı halkının İl Sağlık Müdürlüğü ve bağlı sağlık kuruluşlarımıza başvurarak oradaki standlarımıza davet edilerek organ bağışında bulunmalarını istiyoruz. Her bağış filizlenen bir can diyerek organ bağışı noktasında bu haftanın önemine dikkat çekmek için yazdım, yazmış olduğum şiirden bir iki cümle halkımıza seslenmek isterim. Organ bağışı kampanyası düzenleyelim. Toplumumuzu duyarlılığa davet edelim. Bir gün aynı durumda bizler de olabiliriz. Bir naaşın beş cana yaşam olacağını bilmeliyiz. Dünya hayatına gözlerimizi yumduğumuzda bağışlayalım organlarımızı umutlara. Umutlara umut olalım. İnsanlara can olalım. O insanların yürekten dualarını alalım diyorum ve bütün halkımızı organ bağış standlarına bağış yapmaya davet ediyorum.
Evet, geçmiş dönemlerde Çankırı ilimiz olarak özellikle iki bin on sekiz iki bin on dokuz yıllarında bağış sayımız çok yüksek seyretmekteydi. Yaklaşık üç yüzleri dört yüzleri bulduğumuz bağış sayımız vardı. Ancak pandeminin gelmesiyle birlikte bağış sayılarımız çok düştü. iki bin yirmi dört yılının ilk dokuz ayında maalesef ki organ bağış sayımız yirmi dört civarında. Ve bu organ bağışını en fazla bekleyen hasta grubumuz diyaliz hastalarımız. Bu konuda vatandaşlarımızı organ bağışına davet ediyorum.